Merhaba. Bugün yine Latmos Beşparmak Dağları'ndayım. Geçen de bahsetmiştim bu alandan. Burası Latmos'un kalbi. Ne yazık ki geçen bahsettiğim durum başımıza geldi ve madenciler ne yazık ki ilk kazmayı vurmuşlar. Bakın burada sit alanları var, tarım terasları var, milyonlarca yıllık gnays kaya var, sit alanları demin söyledim. Bunun yanında kaynak suyu var, Sarıçay'ı besleyen kaynak suyu var. Dahası fıstık çamı var, hayvancılık var, yaralıklardan yapılan hayvancılık, bal var. Yukarıda çobanlar var, koyun, e, küçükbaş hayvancılık da yapılıyor keza aynı şekilde. Ya böyle bir alana binlerce dönümlük e, ruhsat verip şu an çalışmaya başladılar. Bakın göstereyim. Su kaynağı, Sarıçay'ı besleyen su kaynağı. Bu Sarıçay'a gidip sonra Söke'yi ve Didim'i, Kuşadası'nı besleyecek baraja gidiyor. Ve bu su kaynağının e, ağzına maden yapılıyor. Yukarısı yüzlerce yıllık, binlerce dönümlük, hatta on binlerce dönümlük, yüzlerce dönümlük bir tarım terasları var. Milyonlarca yıllık gnays kayaları. Bakın burası yukarısı Latmos'un en tepesi. Yani fırtına tanrısının e, evinin olduğu yer. Solum fıstık çamı, hayvancılık, e, bunun yanında bal. Bakın böyle bir yere e, maden izni vermek bu ülkeye, doğaya, çevreye, ülkemize ihanet. Çevre Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, buna nasıl izin veriyorsunuz? Bakın etrafı her yeri sit alanı. Kültür Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, e, burada su kaynak suyu var, suç, e, fıstık çamları var ağaçların içinde. Nasıl izin verdiniz Tarım Bakanlığı? Dahası bakın Latmos binlerce yıllık e, öyküsüyle milyonlarca yıllık jeolojisi çok çok önemli bir yer. Ülkemizin en önemli, dünya üzerinde eşi benzeri yok. Bütünlüklü korumamız gereken yere buna nasıl izin veriyorsunuz? Ya lütfen ama lütfen bunu paylaşın. Pek çok insana ulaştırın. Ya bu, bu nasıl kıyıyorsunuz şuraya ya? Ya gerçekten yazık bu ülkeye. Bu bu kadar mı önemli? Ve gerçekten de ülkemiz ve yereldeki insanlar bundan faydalanamıyor. Ve köylüler şikayetçi, istemiyorlar bunu. İstemiyorlar ve haber bile vermemişler. Rica ediyorum. Rica ediyorum pek çok insana ulaştırın bunu. Yani memleketimizin her köşesi e, hedef halinde. Bak, bunun, bunun sonu yok. Her noktamız böyle. Gerçekten şu yapılan iş mevzuata uygun değil. Değil. Rica ediyorum bu videoyu yayın.